Bizim bana bu konuda özellikle kanser hastalarına, fibromiyalji hastalarına, otoimmün hastalıkları olanlara yardım etme noktasında birçok yardım eden arkadaş var, ücretsiz olarak, iyilik gönüllüsü olarak. Onlardan birçoğundan şudur, şu tür feedbackler alıyorum. Yorumlarda da görüyorum. Doktor Bey çok araştırdım. Çok iyi bir insan, bilgili. O yüzden sizi aradım. İşte GATA mezunu, askeri tıp mezunu falan diye. Buna benzer çok fazla dönüş var. Allah razı olsun. Allah Teala beni sizin zanlarınız gibi yapsın. Niyetimi halis tutmaya çalışıyorum. Ayrıca babamı kaybettim biliyorsunuz. Bu zor günlerimde hepiniz hiç tanımadığım halde yanımda oldunuz. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Bunların dışında şu konu benim özellikle çok dikkatimi çekiyor. Konuştum. Sonra beni aradı. Miktarı söyledim. Şu kadar alacaksınız dedim. Zaten artık herkes biliyor benim ücret almadığımı. Ailemde hastalar olduğu için yardım etmeye çalıştığımı, niyetimi, her şeyimi görüyorsunuz. Hasta yakını da biliyor bunu. Miktarı söyledim. Zaten ben ücret almadığım gibi o kullanacağı şeyleri de bizim aldığımız fiyattan direkt personel gibi almasını sağlıyorum. Üstelik de çok en önemli şey de orijinal ürünü almasını sağlıyorum. Çünkü piyasada sahtelerini satıyorlar. Ve ben hastaların sırtından para kazanmak isteyen, bizim tıpta şarlatan dediğimiz insanlara hastalarımı bırakmam. Özellikle böyle ölüm kalım meselesi yaşayan hastaları onların eline bırakmam. Elimden geldiğince koruyorum. Neyse, bana ne dedi biliyor musunuz hasta yakını? Dedi ab- ablama, ablam yurt dışında, ona sorayım, onunla konuşayım. Sonra dedi size bilgi veririm. Dedim neyi, neyi konuşacaksınız? Yani ablanızla neyi konuşacaksınız? Dedik işte o parayı, o parayı meselesini. Dedim ya para meselesinde ne var? Yani bir yakınımız öldüğü zaman onun, onun vefatından sonra yemek veriyoruz değil mi gelenlere falan? Emin olun o, o pidelere verdiğimiz paradan daha az para gidiyor. Dedim anneniz öldükten sonra mı parasını vereceksiniz? O kadar asabım bozuldu ki. Ya bırakın dedim ablanızla falan konuşmayı. Bu ölüm kalım meselesi. Bir an evvel kullanın. <clears throat> Bu mesele benim çok garibime gidiyor. Tabii herkes öyle, öyle değil. Ee, ayrıca ulaşamıyorum diye yazıyorlar. Aykut Bey yazmış. Evet, artık benim gücüm tükendi ama sonuna kadar yine yardım etmeye devam ediyorum. Edeceğim de inşallah gücüm yettiğince.
Eskiden herkese dönebiliyordum, açabiliyordum. Artık o kadar sayı arttı ki kanser hastalarının. Evet, bana güveniyorsunuz. Ama benim de bir istihap haddim var. Yani bir gücüm var, bir yapabileceğim şey var. İşte mesela gece bile ofiste çalışıyorum, eve gitmiyorum. Çocuklarıma, eşime gitmiyorum, çalışıyorum. Sabahtan başlıyorum, akşama kadar yapabildiğim kadar, elimden geldiğince yap, yapıyorum. Yani eskiden herkese dönebiliyordum, şimdi dönemiyorum. Onun için şöyle yapacaksınız bana ulaşmak için. Gündüz yarım saatte bir altı defa çaldırıp kapatacaksınız. Üst, üst üste aramayın. Yani ben tahammül edemiyorum o yüzden. Ee, altı defa çaldırıp kapatın. Şimdi mesela normal telefonda konuşuyorum, WhatsApp'tan arıyorlar yurt dışından. Bir kere Türkiye'de olanlar WhatsApp'tan aramasınlar, normal telefondan arasınlar. Yurt dışında olanlar WhatsApp'tan arasınlar. Herkes aynı şekilde yapsın. Yani yurt dışından birisiyle konuşurken yurt içinden arıyorlar. Kapatmıyor. altı defa değil yüz defa, yani abartmayayım. otuz defa çaldırıyor. otuz defa çaldırmanın bir anlamı yok. Bir kere de çaldırıp kapatmayın. altı defa çaldırın, ondan sonra kapatın. Yarım saat sonra tekrar, yarım saat sonra tekrar. Zaten ben telefonlara dönerken böyle çok fazla arayanların aciliyetini anlıyorum. Önceliği onlara veriyorum. Eninde sonunda ulaşırsınız. Bugün ulaşamadıysanız ertesi gün, o gün ulaşamadıysanız bir sonraki gün, eninde sonunda ulaşırsınız. Allah'ın izniyle ve yardım ederim elimden. Ha bir de çok önemli. Beni aramadan önce mutlaka WhatsApp'tan, WhatsApp'taki mesajlara da bakamıyorum. Binden fazla mesaj birikti bakmadığım, ya bakamadığım. Denk geldikçe bakıyorum. WhatsApp'tan yazın hastanın durumunu. İşte annem hasta, akciğer kanseri, beyin metastazı var, kemik metastazı var. Böyle kısa bilgiler, anlaşılır bilgiler. Yaşını yazın, yer olarak nerede olduğunuzu yazın. Ve bana nasıl ulaştığınızı yazın. Bu da önemli. Çünkü kişilere indirim tanımlarken bu bana lazım. Kul hakkına girmemem, girmemem açısından, artı referans gösterebilmem açısından bana deyin ki işte falanca kişi yardımcınız. Çünkü bu yardımcılar parayla çalışan yardımcılar değil. Hasta iyileşiyor. Hasta ve yakınları böyle gönüllü iyilik melekleri gibi tabir caiz ise farz-ı muhal çabalıyorlar. Kapı kapı dolaşıyorlar, öyle enteresan. Bu kadar iyi insanlar var. Zaten onların yüzü hürmetine bu dünya ayakta duruyor. Kimin vasıtasıyla bana ulaştınız falan, işte falanca kişi hocam bana işte videolarınızı yolladı, onun vasıtasıyla ulaştım. Ya da bir hastanız vasıtasıyla ulaştım. Ya da size direkt ulaştım.
Yani sizin videonuz direkt sizin paylaştığınız videonuz önüme düştü. Ya da falanca kişi sizin videonuzu paylaşmış hocam. Ekran görüntüsü atın. Bunları yazın bana. Nerede olduğunuzu yazın. Bana nasıl ulaştığınızı yazın. Ondan sonra beni yarım saatte bir arayın. Çünkü siz beni aradığınız zaman WhatsApp'ta bana bir şey yazmadıysanız ben size tekrar şunu diyeceğim. WhatsApp'tan bana bilgileri yazın, ondan sonra beni arayın diyeceğim. Boşu boşuna zaman kaybedeceğiz. Hem siz hem ben. WhatsApp'ta yazarsanız ben sizinle konuşurken zaten o bilgilere bakacağım ve size otomatikman izlemeniz gereken videolar atacağım. Zaman kazanacağız. Sağlıklı ilerleyeceğiz. Benim dediklerimi yapın. Bir şey daha var. Yine çok önemli. O da şu. Hasta diyor ki hani çok çok bilmiş insanlar olur ya, tabi bunlar nadir. İşte inceliyor da inceliyor. Diyor ki işte propolisin yan etkisi bilmem ne dokunur mu? Ya Allah aşkına bir gün patladım artık. Hastası dünya kadar kemoterapi almış. Kemoterapinin dünya kadar yan etkilerini yaşamış. Ölümcül yan etkileri var. Ya sen kemoterapiden bu kadar yan etkilerden soruşturmuyorsun, takır takır kullanıyorsun. on iki seans, otuz seans kemoterapi alıyorsun. Bunların hiçbirisine gıkın çıkmıyor. Hiç yan etkisi olmayan, hiç yan etkisi olmayan, dünyadaki en önemli, kanserdeki en önemli besin tamamlayıcısı ki bu fitoterapi ya da alternatif tıp değildir, tıbbın içindedir. Binlerce çalışma var hakkında, bir tane kötü bir çalışma yok. Bu kadar masum, bu kadar iyi, bu kadar güçlü, bu kadar olmazsa olmaz bir şeyle ilgili şüphe geliştirip duruyorsun. Git Allah aşkına dedim ya. Git kemoterapi kullan. Ben kemoterapi kullanmayın demiyorum. Kemoterapi kullanacaksınız. Onkologların dediklerini yapacaksınız. Ben de zaten onkologlara sevk ediyorum. Birlikte hareket edeceğiz. Elimizde ne kadar silah varsa bu hastalıkla ilgili kullanacağız. Şifa Allah'tandır. Hasta ölse de, hasta iyileşse de bu Allah'tandır. Biz sadece doğru olanı, doğru yapmamız gerekenleri yapmaya devam edeceğiz. Böyle patladım ee, kişiye. Onun için arkadaşlar propolis kanı sulandırmaz. Propolis karaciğere yan etkisi yoktur. Karaciğeri destekler. Propolisin böbreğe yan etkisi yoktur. Böbreği destekler. Propolisin kalp ve damar sistemine yan etkisi yoktur. Kalp ve damar sistemini destekler. Propolis alerjik değildir. Polen alerjiktir. Arı sütü alerjik olabilir. Propolis alerjik değildir. Anti alerjiktir. Alerji yapmaz. Propolis midede, sindirimde problem oluşturmaz. Çünkü propolis doğal bir antibiyotiktir aynı zamanda. Dünyadaki en güçlü doğal antioksidandır. Gastritte, ülserde, reflüde zaten propolisi biz kullanıyoruz. Herhalde anlaşılmıştır bu. Propolisin hiçbir yan etkisi yoktur.
Herkes kullansın. Sadece hastalar değil, hastalarla genetik bağı olanlar normalin iki katı kullanacaklar. Hasta olmayanlar da sağlıklı yaşamak için kullanacaklar. Ancak propolisten çok daha önemli bir ürün vardır sağlıklı yaşamakla ilgili. O da omega üç balık yağıdır. Piyasadaki propolisleri denetlemeden kullanmayın. Sıvı propolis kullanmayın. Arıcılardan propolis almayın. Daha ne diyeyim ben size? Ekstrakt edilmiş tablet şeklinde, özellikle suda ekstrakt edilmiş propolisleri kullanın. Bugün de bu kadarlık. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hastalarımıza dua edelim. İyi bir insan olmak için çabalayalım. Siz de bana dua edin. İyi geceler.
Gözde ayak yok. Yüzünde. Yüzü.